Çok saygıdeğer Sakaryalı hemşerilerim. Bugün tarihi bir ana şahitlik ediyoruz. Şehrimizin en eski İmam Hatip Lisesi olan Adapazarı İmam Hatip Lisesi'ni tekrar Sakarya'ya kazandırmak için ilk adımı bugün atıyoruz. bin dokuz yüz doksan dokuz depreminde ise hasar gören ve elli yıllık ömrünü tamamlayan okul iki bin on yedi yılında valilik kararıyla yıkılmıştır. Okul binasının bulunduğu arsa üzerinde yapılan çeşitli proje çalışmalarının sonunda bu projeye karar verildi. Mevcut arsanın yanındaki subay lojmanlarının olduğu alanı da okul binasının yapımı için hizmet alanı olarak mevcut arsaya katıldı. üç bin sekiz yüz on iki metrekarelik tabanı olan ve toplam on bin dört yüz yetmiş altı metrekarelik bir inşaat alanında gerçekleştirilecek olan okul binası Anadolu İmam Hatip Lisesi ve İmam Hatip Okulu'nu tek çatı altında toplayacaktır. Okul inşaatının tamamlanmasından sonra iki bin yirmi metrekarelik alanda konferans salonu ve kütüphane inşa edilecektir. Bugün ilk çalışmasını gerçekleştirdiğimiz okulumuzun temel atma töreninde inşallah en kısa zamanda başlayacağız. Sakarya Adapazarı İmam Hatip Lisesi efsanesi çok yakında. Kaldığı yerden bilinçli nesiller yetiştirmeye devam edecektir. Ve ülkemize yine çok önemli, çok kişi, önemli kişileri, önemli şahsiyetleri yetiştirecektir. Bu duygularla Sakarya İmam Hatip Okulu'nun bütün şehrimize, ülkemize ve de gerçekten gönül verenlere hayırlı olsun diyorum, saygılarımı arz ediyorum.